Bugün sizlere beraber onlarca kilometre yol kat ettiğim katlanır bisikletim Tern Link D sekizin diğer katlanır bisikletlere göre fark yaratan beş özelliğini anlatıyorum.
Ladies and gentlemen, may I have your attention please?
Efendim merhabalar, Sezgin ben. An itibariyle ekranları başında bu videoyu izleyen herkese güzel İzmir'den selam olsun. Salgından dolayı ulaşım amaçlı, havaların ısınmasıyla birlikte ise hem tur hem de gezinti amaçlı bisiklete olan ilgi arttı bu aralar. Videoya geçmeden önce ancak şunu söylemek istiyorum. En iyi bisiklet hangi bisiklet? Teknolojisi en iyi olan mı? En bilindik marka olan mı? En pahalı olan mı? En iyi bisiklet pedalları çevirdiğinizde sizi mutlu eden bisiklettir. Çünkü bisikletin önemli olan evde olması değil, yollarda olmasıdır. Yollarda size yol arkadaşlığı yapan her bisiklet güzeldir. Gelelim videonun konusu katlanır Tern Link D sekizin diğer katlanır bisikletlere göre fark yaratan beş özelliğine. bir. üç D Double Truss kadrosu. Bisikletin kalbi, bisikletin en önemli organı, bisikletin iskeleti kadrosudur. Kadronuz ne kadar kaliteli ise bisiklet o kadar kaliteli, ne yazık ki fiyatı da bir o kadar pahalıdır. Ekranda gördüğünüz üzere her bisikletin kadro yapısı farklıdır. Ancak hangi malzeme kullanılırsa kullanılsın, çelik, alüminyum, karbon fark etmez. Biz yolda ilerlerken fark etmesek de tüm bisiklet kadroları esnerler. Her zaman daha az esneyen rigid kadrolar makbuldür. Mesela yol bisikletleri, bisiklet yarışlarında rigid kadrolar kullanırlar ki pedala her bastıklarında uyguladıkları kuvvet daha az kayıp arka tekerle iletilsin ve daha hızlı gitsinler. Dolayısıyla bisiklet endüstrisinde rigidlik önemlidir. İşte Tern Link D sekizin ortadaki katlanma menteşesinden sonra kadronun arka bölümü patentli üç D Double Truss teknolojisiyle üretilmiştir. Ve Tern Link D sekiz diğer katlanırlara göre daha rigid ve daha dayanıklıdır. Ve biz pedala her bastığımızda uyguladığımız kuvvet daha az kayıplı arka tekerleklere iletilir ve diğer katlanırlara göre daha hızlı ilerleriz. Şimdi geçelim ikinci özelliğe. iki. Andros sistem. Tern Link D sekiz bisikletlerde Andros gidon boğazı sayesinde gidonun tutuş açısı alet edevat gerekmeden kolayca ayarlanabiliyor. Uzun ömürlü, dayanıklı ve patentli bir sistem Andros. Şehir içi ve konfor sürüşlerinde mandallar yukarı kaldırılarak gidon bu şekilde kolayca yukarı alınabiliyor. Böyle bakın. Ancak Tern bisiklet bu açının maksimum yüz on dereceye kadar ayarlanmasını tavsiye ediyor güvenlik gerekçesiyle. Bir de bakın şurada küçük parçalar var. Bu parçaları sıkarak veya gevşeterek bu mandalların sertliğini ayarlamak mümkün. Hızlı sürüşlerde ise gidon bu şekilde aşağı doğru ayarlanabiliyor kolayca. Ayrıca Bu şekilde kendi ekseni etrafında gidonu döndürmek mümkün. Şurada bir tane parça var. Ben buraya GoPro'yu takıyorum. Buna aldanmayın. Andros bize iki tane fayda sağlıyor. Bir tanesi şimdi gösterdiğim şekilde gidonun açısını kolayca ayarlayabiliyoruz ve bu şekilde kesinlikle fark yaratıyor. Benim bildiğim kadarıyla da diğer katlanır bisikletlerde böyle bir özellik yok. İkinci faydası ise şu. Bu açıyı kolayca ayarlayabildiğimiz için bisikleti bizden başkası sürdüğünde kendisi bu şekilde açıyı kolayca ayarlayarak aynı konforu bu bisiklette yakalaması mümkün. Eğer yeni katlanır bisiklet alacaksanız bu Andros sistemi denemenizi ben tavsiye ediyorum. Şimdi geçelim üçüncü özelliğe. Üçüncü fark yaratan özelliğimiz ise O C L Plus katlanma menteşesi. Katlanır bisikletler sürekli açılıp kapatıldığı için kadrodan sonra aslında en önemli parçalardan bir tanesi bu katlanma menteşeleridir. Menteşeler uzun ömürlü, dayanıklı ve güvenlikli olmalı. Sürüş esnasında bize herhangi bir problem çıkarmamalı. İşte Tern Link D sekizin sahip olduğu O C L Plus katlanma menteşesi tüm bu gereksinimleri karşılamak için üretilmiştir. I S O dört bin iki yüz on ve E N on beş bin yüz doksan dört bisiklet güvenliği testlerinden başarıyla geçmiştir menteşe. Bu menteşe klasik menteşelere göre iki kata kadar daha dayanıklı ve daha serttir. Gelin şimdi menteşeyi bir açıp kapatalım. Mikrofonu şöyle koyalım. Önce şuradaki güvenlik kilidini öne doğru ittirmemiz gerekiyor. Daha sonra elimizi aşağı sokuyoruz ve bu şekilde bisikleti devirmeden katlanır bisikletimizi açıyoruz. Şurada bakın bir parça göreceksiniz. Bu parça paslanmaz çelikten üretilmiş olup bu parçayı sıkarak veya gevşeterek menteşenin açılma, kapanma sertliğini kolayca ayarlayabilirsiniz. Benimkisi birazcık sert, o parçayı gevşetmem gerekiyor. Ayrıca bu katlanma menteşesi geniş yüzeyi sayesinde bisikleti katladığınızda kadrosunu korur. Menteşenin tüm parçaları servis edilebilir ve her türlü hava koşuluna dayanıklıdır. Ayrıca sürüş esnasında titreşimlerden de etkilenmez. Menteşenin ideal sertliği otomatik güvenlik kilidini öne doğru ittirdiğinizde menteşenin altına üç parmağınızı sokup açabiliyor olmanız gerekiyor. Tern Link D sekizin sahip olduğu bu O C L Plus katlanma menteşesi kesinlikle diğer katlanır bisikletlere göre fark yaratan bir özellik. Şimdi gelin vakit kaybetmeden geçelim dördüncü özelliğimize. Dördüncü fark yaratan özelliğimiz ise üç D Physics Handle Post, yani Tern Link D sekizin sahip olduğu üç D tek parça T şeklindeki gidon boynu. beş patentli özel üretim teknolojisiyle üretilen bu boyun hem dayanıklı hem de rigiddir. Esnemeyi önlemek için kalından inceye doğru kademeli olarak incelir ve bu şekilde yoldaki titreşimlerden daha az etkilenir. O C L Plus katlanma menteşesi sayesinde kadroya sıkıca tutunur ve bisikletin rigidliğine katkıda bulunarak daha keyifli bir sürüş yapmanızı sağlar. Gelelim beşinci ve son fark yaratan özelliğimize.
Beşinci fark yaratan özelliğimiz ise biyolojik komponentler. Bisikletle haşır neşir olanlar bilirler. Genelde hangi bisikleti alırsanız alın, katlanır bisiklet veya şehir bisikleti fark etmez. Bir süre sonra hem seleyi hem de elciyi değiştirme yoluna gidersiniz. Çünkü bisikletin üzerinde gelen sele ve elcik genelde sert olur. Mesela tur amaçlı genelde buruk seleler tercih edilir. Ancak ben almanızı pek <laughs> önermiyorum. Kendim de almadım çünkü pahalı. Ayrıca ben Tern Link D sekizi üç yıldır hem tur hem ulaşım hem de gezinti amaçlı kullanıyorum ve Biyolojik'in selesinden ve elciğinden son derece memnunum. Değiştirme ihtiyacı hissetmedim. Şimdi size bakın seleyi göstereceğim. Şöyle kameramızı döndürelim. Bakın seleyi böyle bastırdığımda elim içine giriyor gördüğünüz gibi. Sert bir sele değil ve kesinlikle beni memnun ediyor. Elciye de bakın şöyle göstereyim. Buradaki parça sayesinde avuç içinizi koruyor ve sürüş esnasında elinizin ağrımamasını sağlıyor ve konfor düzeyi bence kesinlikle yeterli. Son bir şey daha kaldı, onu da göstereyim sizlere. Buradaki biyolojik arka bagaj. yirmi beş kilogram kapasiteli biyolojik'in arka bagajı ayrı olarak satılıyor yalnız. Hem tur hem de çocuğunuzu taşımak istediğinizde kesinlikle en iyi çözümlerden bir tanesi. Böylelikle beş tane fark yaratan özelliği saymış oldum sizlere. Bir tane daha bonus ekleyeyim. Tern Link D sekiz şivalbe lastikleri, Quick Release göbekleri, Enfold teknolojisi ile eğer havalarda ısınmaya başlamışken yeni katlanır bisiklet almayı düşünüyorsanız kesinlikle gözden geçirmeniz gereken bir model. Benim anlatacaklarım burada bitti. Bir sonraki hikayede tekrar görüşünceye dek kendinize ve sağlığınıza dikkat edin. Hoşça kalın.